Hiç aynaya baktığınızda gördüğünüz kişinin birkaç yıl önceki siz ile ne kadar benzediğini düşündünüz mü? Belki fiziksel hatlarınız hala tanıdık, gülüşünüz aynı sıcaklıkta. Ama içinizde o eski sizden izler taşıyor mu hala? Yoksa her yeni deneyim, her atlatılan zorluk, her öğrenilen ders sizi bambaşka birine mi dönüştürdü? Çocukluğumuzun hayalleri, gençliğimizin tutkuları, yetişkinliğimizin sorumlulukları, hepsi bizi şekillendiren, kim olduğumuzun haritasını çizen kilometre taşları. Ama bu taşlar zamanla aşınıyor, yerleri değişiyor. Bazen öyle bir an geliyor ki, geçmişimizden geriye kalan sadece soluk birer hatıra gibi. Peki, bu sürekli değişim içinde ben dediğimiz o öz nerede kayboluyor? Ya da belki de hiç kaybolmuyor, sadece dönüşüyor mu? Antik Yunan'dan bir gemi düşünün. Kahraman Theseus'a ait, nice denizlere yelken açmış, zaferler görmüş bir gemi. Yıllar geçtikçe geminin tahtaları çürüyor, yelkenleri yırtılıyor. Limandaki ustalar her bir eski parçayı alıp yerine tıpatıp aynısından yenisini koyuyorlar. Öyle bir an geliyor ki geminin orijinalinde kullanılan tek bir parça bile kalmıyor. Soru şu: bütün parçaları değiştiğine göre bu gemi hala Theseus'un o ilk görkemli gemisi midir? Yoksa artık bambaşka bir tekne midir? Bu paradoksa bir de tersinden bakalım. Değiştirilen o eski parçalar özenle saklansa ve onlardan tıpatıp aynı bir gemi daha inşa edilseydi, hangisi Theseus'un gerçek gemisi olurdu? Maddenin sürekliliğini mi esas almalıyız, yoksa biçimin ve işlevin korunmasını mı? Bu basit gibi görünen zihin egzersizi aslında kimlik kavramının derinliklerine inmemizi sağlar. Bir şeyi o şey yapan nedir? Sadece onu oluşturan atomlar mı, yoksa o atomların belirli bir düzen içinde bir araya gelmesi ve bir amaca hizmet etmesi mi? Psikoloji bize gösteriyor ki zihnimiz de tıpkı Theseus'un gemisi gibi sürekli bir değişim halinde. Düşüncelerimiz, duygularımız, inançlarımız hepsi dış dünyanın ve içsel deneyimlerimizin etkisiyle şekilleniyor, dönüşüyor. Bir travma sonrası değişen algımız, yeni bir ilişkiyle filizlenen umutlarımız, öğrenmeyle genişleyen ufkumuz. Bizi biz yapan psikolojik yapılar da zamanla evrim geçiriyor. Peki bu sürekli değişim içinde benliğimizin çekirdeği nasıl korunuyor? Belki de psikolojik kimlik statik bir yapı değil, dinamik bir süreçtir. Kendimizi algılama biçimimiz, değerlerimiz ve dünyaya bakış açımız sürekli bir akış halindedir. Önemli olan bu değişimin farkında olmak ve onu bilinçli bir şekilde yönlendirebilmektir. Bireysel kimliğimiz sadece içsel bir keşif yolculuğu değildir. Aynı zamanda ait olduğumuz toplumun, kültürün ve ilişkilerin de derin izlerini taşır. Ailemizden öğrendiğimiz değerler, arkadaşlarımızın beklentileri, toplumun bize biçtiği roller, hepsi kimliğimizin tuğlalarını oluşturur. Ancak toplumlar da tıpkı bireyler gibi sürekli bir değişim içindedir.
Gelenekler dönüşür, normlar yeniden tanımlanır, yeni teknolojiler hayatımızı kökten değiştirir. Bu toplumsal dönüşümün ortasında bireysel kimliğimiz nasıl bir denge kurar? Geçmişin mirasıyla geleceğin beklentileri arasında nasıl bir köprü inşa ederiz? Belki de sosyolojik kimlik hem aidiyet duygusunu besleyen bir kök hem de değişen dünyaya uyum sağlamamızı sağlayan esnek bir daldır. Theseus'un gemisi paradoksu bize gösteriyor ki süreklilik ve değişim birbirine zıt kavramlar olmak zorunda değil. Belki de kimliğimiz sürekli değişen parçaların oluşturduğu ama yine de belirli bir formu koruyan dinamik bir bütündür. Tıpkı bir nehrin sürekli akan suyu gibi biz de her an değişiriz ama yine de aynı nehir olarak kalırız. Önemli olan bu değişimin korkutucu değil, aksine yaşamın doğal bir parçası olduğunu anlamaktır. Geçmişimizden kopmadan geleceğe umutla bakabilmek, işte belki de ben olmanın en derin anlamı budur. Her yeni başlangıç bir önceki bizin üzerine inşa edilir ve bizi daha olgun, daha bilge, daha biz yapar.